İyi akşamlar. 88 ve 89. bölümü bir işleyeceğimiz bir eğitim videosu olacak. Geçmiş videoların bazılarında da bahsettim. Bu videoda bahsetmem gereken bir konu var. O da şu. Bu dersi, normalde ben ders videolarını çekerken atıyorum 70. dersi çekiyorum. İlk 69 dersi izlemenize gerek yok. Yani çünkü hepsini birebir ne anlatıyorsa o anki videoda anlatıp geçmiş videolarda özet geçip anlatıyordum. Ama bazı videolarda geliyor ki böyle geçmiş belirli konuları bilmeden burayı anlama şansınız yok. Onları da baştan anlatamayacağım kadar uzun konular. Bu dersi açıklamalara koyacağım. Hani bu derse başlamadan önce şu videoları kesinlikle izleyin diye 3 tane konumuz var. Serileştirme ile ilgili dersi kesinlikle izlemeniz lazım ön bilgi için. Singleton dersini işlemeniz lazım. Bir de Mutable Immutable dersini işlemeniz lazım. Bu video ile birleştirip, yani uzun bir, bu anlaması zor bir konu geliyor yani. Şimdi başlayalım daha uzatmadan. Item 88, Write, Read Object Methods Defensively. Bu arada anlaması zor dedim. İyi bir şekilde özet geçeceğim. Yani dersin vermeye çalıştığı şeyi anlatınca anlayacaksınız zaten. Şimdi readObject metodunu defansif olarak yazın diyor. Ve bunu da item 50'deki örnekle kıyaslıyor. Şimdi item 50'de ne diyordu? Oraya bir gidelim. Bir de readObject metodu tam olarak nedir? Ne işime yarar? Bunu geçmiş videolarda görmüştük zaten. Bir şeyi deserialize ederken readObject metodunu çağırıyordu. O da ne yapıyordu benim için? O byte of stream'leri objeye mapliyordu. Yani aslında bir constructor görevi yapıyordu. İlk değer atanan yer. Değil mi? Şimdi bu constructor örneğine gidelim. Bir de item 50'deki dersimize bakarak işleyelim. Burada neyimiz vardı? Bir tane period diye bir sınıfımız var. Immutable gözüküyor. Niye? Final. Ve içerisindeki değerler de final. Bakın. Date final, string final. Burada değerlerim var. Ve constructor'da gidiyorum, bu değerleri olduğu gibi verilen değerleri alıyordum. This start eşittir orada verilen start diye. Bakın, attacks diye bir sınıfım var. Burada date yarattım start ve end diye. O dersi izlediğinizi varsayarak anlatıyorum şu an. Period p eşittir start ve end alıyor. Bu start ve end ben yukarıda oluşturdum ve değerini aldı. Ama gidiyorum end'i set year 78 yaptığımda buradaki değer değişiyor. Aslında final gibi duran değer burada değişime uğrayarak başımıza bela açıyor. İşte bunu tam olarak çözümünden bahsediyor kitabımız burada da. Gidiyor defansif kopya yapıyor. Sizin buraya aldığınız start değerini veya end değerini gidiyor yeni bir nesne olarak alıyor. This start eşittir new date olarak aldığında burada artık set mi yaparsın, ne yaparsan, hangi işlemi yaparsan yap, Senin şuradaki şeyin değişiyor aslında. Ben buraya bu end'e atarken yeni bir nesneye artık eşitleme yaptığım için şurada benim orada oluşturduğum set değerini değiştirdiğim şey aslında benim burada aldığım nesneyle farklı oluyor. Bu da defansif kopyalama olayı oluyor. Bunun üstüne buraya geldiğimde kitabımızda diyor böyle bir sınıfı serileştirmeye çalıştığınızda bu çözümü uygulayın diyor. Mesela sadece bir kontrol koysanız bu yeterli değil diyor. Gideceksiniz, defansif kopyalamayı yapın, içiniz rahat etsin diyor. Burada da bakın aynı örneği vermiş. Start new date olarak alıyor, end new date olarak alıyor ve yine kontrollerinizi yapabilirsiniz. Böyle birleştirdiğinizde çok daha güvenli bir metot okuma işlemi oluyor. Zaten bunu constructor gibi düşünürsek geçmiş örnekte birebir aynı örneği elde etmiş oluyoruz. Şimdi 89. bölüme gelelim. Burada da for instance control prefer enum types to readResolve. Şimdi enum tiplerini biliyoruz. Burada yeni gördüğümüz kavram readResolve. Instance'ları kontrol ederken enum mı kullanmalıyım yoksa bu readResolve denen şeyi mi kullanmalıyım? Peki nedir readResolve? Oradan başlayalım. ReadResolve serileştirilebilir sınıflar deserialize olurken ilk haşır neşir olduğum, yani ilk ayağa kalkan metottur. Amacı nedir? Deserialize yani ederkenki akışta okunan nesneyi değiştirir veya aynı tutmaya yarar diyebilirim özetle. Şimdi bunu şeyde görelim. Kodla birlikte görelim. Burada bir tane Elvis diye bir sınıf görüyorum. Bu sınıfın singleton olduğunu da görüyorum. Şu read resolve'u öncelikle bir kapatalım. Singleton bir sınıf. Neden? Burada instance'ım var ve private bir constructor'ım var. Yani dışarıdan new'lenemez bir sınıf. Şunu da şimdilik kaldırayım. Dışarıdan new'lenemez bir sınıf. Şimdi buraya geldim. Bunu yazmak istiyorum bir dosyaya veya herhangi bir byte stream'e dönüştürmek istiyorum. Buna nasıl yapıyorduk? Byte array output stream OS diye bir şey belirledim. New'ledim. Burası aslında çok copy paste'lik bir olay. Yani geçmiş videolarda da bahsettim. Gidiyorum. Object output stream içine veriyorum. Write objemin içine de yazdırmak istediğim instance'ımı verdim. Ve sonra yazma işlemini kapatıyorum. Dediğim gibi bunu try with resource ile yaparsanız şöyle close'lara da ihtiyacınız kalmaz. Sonrasında bunun deserialize etme işlemi de şunun tam tersiydi. Array output stream değil, input stream yaparak kullanıyorum. Object input output yerine geliyor. Ve benim burada aslında vurgu yapmak istediğim yer şurası. Bakın, okuduğum objeyi gidiyorum Elvis'in E'sine, yani Elvis diye üretiyorum. E diye bir şeye eşitledim. Değil mi burada?
Sonra bir kıyaslama yapmak istiyorum. Benim buradaki okuduğum obje, instance, Elvis instance'a eşit mi? Eğer eşitse çizgi yazdır, else yani değilse not yazdır. Şimdi bakalım şu %s yerine. Bir run edelim bunu. Elvis is not the one used before. Eskiden kullandığımız şeye eşit değil dedik. Peki gidelim bir de readResolve metodunu açıp deneyelim. Burada da ne yapıyor readResolve metodu? Gidiyor şuradaki instance'ı dönme değeri olarak döndürüyor. Şimdi bakalım. Bir run edelim şöyle. Elvis is, bakın bu sefer not değil tire geldi. The one used before. Yani artık eşitlemiş olduk. Böyle yaparak güvenlik açıklıklarından da kurtulabiliyoruz. Yani önemli bir metot serileştirme için şu. Bir de bunun yanında bir olaydan daha bahsetmiş kitabımız. Bakın şurada bir serileştirilmiş bir form görüyorsunuz byte array'lerinden. Bunu ben kendim şuradan kodunu da bıraktım. Yine okuma işlemi yapıyorum. Bakın bu okuma işlemi yaparken ki oluşturduğum objeyi gidiyorum. Şurada output stream'i gidiyorum. Byte'lara dönüştürüyorum. To byte array yapıyorum ve böylelikle aldım. Burada Elvis sınıfının bir metodu daha vardı. Favori artık müzikleri, Elvis Presley'mi dinlemiyorum bilmiyorum. Yani şöyle müzikler yazmış kitabımız. Bunları ekrana yazdıran bir metot var burada bakın. Bunu run ediyorum. Ben halbuki bir yerden okumamama rağmen şöyle dışarıdan bir müdahale ile bunu ne yaptım? Yazdırabildim. Bu da benim için tehlikeli bir yapı. Bunun da iki çözümü var. Bunun birincisi geçen derste de gördüğümüz uçucu değerlerle, yani geçici değerlerle sağlayabilirim. Benim buradaki değerlerim ne? Artık uçucu değerler. Ama gidip dışarıdan birisi sanki o değerler varmış gibi yazdırmaya çalışırsa ben bunun uçucu olduğunu bilip önünü kesebilirim. Ya da daha kesin bir yöntem. Buna bir serial version UID eklersem bu da benim bu tarz şeylerin önüne geçmesini sağlıyor. Bu arada belki hackerlar şuna da erişebilir. Bilmiyorum yani o konuları, sızma konularını, sniffing konularını falan çok detaylı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Kitabın da bildiği bir şey var. Böyle bir tarzda yapı tasarlıyorsanız enum'ları kullanın. Dediğim gibi item 3'te ben burada bahsetmiştim. Pardon. Evet, burada. Singleton yapısını anlatırken bakın şurada bir enum'lı singleton yapısı yapmıştık ve bunların üçünü de kıyaslamıştık. Hangisi en güvenli, nasıl çalışır gibi kıyaslamalarını yapmıştık iki thread yardımıyla. Bu dersi de izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarz bir sorunuz varsa enum kullanacaksınız. En güzel tercih budur. Kitabın da özetini okuyalım. O da aynı şeyden bahsediyor 90'a gelmeden.
Instance kontrollerinde enum kullanın eğer mümkünse. Mümkün değilse de bu tarz bir şeyle karşılaşırsanız readResolve metodunu tanımlamalısınız ve ya alanlarınız primitif tipte olmalı ya da uçucu değerleri kullanmalısınız gibi bir tanım yapmış kitabımız. Bu dersle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Biraz karmaşık bir ders oldu ama en azından şundan eminim. Neyi gördük? Burada readResolve metodunu gördük. readObject metodunun aslında bir constructor gibi davrandığını gördük ve tekrar yazarken nelere dikkat edeceğimizi de gördük duruma göre. Şu serial version UID'nin ne kadar önemli bir değere sahip olduğunu gördük ve transient değerlerin de önemli bir yere sahip olduğunu tekrarlamış olduğumuz bir video oldu. Keyifli seyirler.